Sayın Ömer Başkanım da bilir bunu. Bodrum'dan Marmaris'e ilk giden arkadaşlarımızdan biriyim ben. O gece herkes bankada, bankamatiklerinde sıra beklerken, marketlerden alışveriş yaparken biz o gece oradaydık. Sayın İl Başkanımızın ve değerli partilerimizle beraber orada Cumhurbaşkanımızın otelinin önünde sabaha kadar bekledik. Biz veya ben o inançla, o günkü gecedeki duyguyla ben Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olmayı, iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşmak için, onu tam destekle desteklemek için aday oldum. Ben şunu söylemek istiyorum. Ya biz milletvekili olsak da olur, olmasak da olur. Ben şuna inanıyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmamamız lazım. Bütün fitne, fesat varken ülkede Genel Başkanımızı yalnız bırakmamak için bu yolda ben de varım dedim. Saygıyla hepinizi selamlıyorum.